altı Şubat tarihinde on bir ilimizi kapsayan deprem felaketi de yine hepimizi şehirdeki imarlara çevirdi, yönünü bu tarafa çevirdi. Özellikle şehrimiz birçok şehirde olduğu gibi batı bölgelerindeki ve ülkemizin değişik illerinde olduğu gibi deprem kuşağı. Birinci derecede deprem bölgesi. iki bin on dört yılında göreve geldiğimizde bu konuda neler yapabileceğimizi mecliste tartışarak, konuşarak şu çalışmayı başlatmıştık. Salihli'nin zeminini çıkaralım, inşaata uygunluğunu çıkaralım. Fay hatları ile birlikte geçmişe dönük o deprem hatlarının, fay hatlarının da şehrimizi ne kadar etkilediğini, zeminin ne kadar şehrimizi etkilediği ve buna göre de bir inşaat planını ortaya çıkarırız. Yapılaşmayı buna göre organize ederiz diye bir çalışma başlattık. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı tarafından onaylanarak bize iki bin on yedi Mart ayında teslim edilen Salihli'nin tüm zeminini, imarı ile ilgili bize yol gösterecek haritayı sekiz ciltte biz elde, elde ettik. Salihli'de bu işle uğraşan, inşaatla uğraşan kim var ise, hangi paydaş var ise Salihli'nin zeminleri ve Salihli'deki fay hattı ile ilgili bilgi sahibidir. Çok net bir şekilde resmi bir belge, bakanlık tarafından onaylanan bir belge. Salihli ciddi bir şekilde fay hattında olan bir ilçe. Dolayısıyla bütün yapılarımızı buna göre yapmak gerekiyor. Yine Salihli bütün bu raporları incelediğinizde e, zemini çok sağlam olmayan bir e, zemin üzerine oturmuş bir şehir. Bizim mühendislerden, inşaatçılardan, müteahhitlerden istediğimiz şu, vatandaşımızdan istediğimiz şu: yasal olmayan hiçbir yola müracaat etmemeleri. Bakın, elimizde veriler var. Şu son dört yılı aldığımda şu anda encümende almış olduğumuz karar ve üzerinde yıkım kararı olan yargı süreci başlattığımız tam yüz yirmi sekiz tane yapı var. Çok ciddi bir yapı. Yine geçtiğimiz dönemde yapı kullanım ruhsatları Çevre ve Şehircilik İl Müdürlüğü tarafından iptal edilen Yapı kayıt belgeleri iptal eden dört yüz on üç tane yapı var Salihli'de. Vatandaşımızdan şunu istiyoruz. Kümes dahi yapsalar bunun ruhsatını mutlaka almaları gerekir. Biz ne yapacağız bu süreçte? Özellikle ticari alanlarda, üstü konut altı ticari alan olan yerlerde bunların açılış ruhsatlarını biz veriyoruz. Bu ruhsatları verirken biz fiziki olarak elimizdeki imar planına göre bakarak veriyoruz ve arkadaşlarımız da gidiyor, ilgili arkadaşlarımız denetliyor. Bundan sonra eğer orada fiziki bir değişiklik olduysa, bugün Salihli'de yaklaşık doksan dört tane kullanılan yer var. A V M olarak ve değişik iş yeri olarak kullanılan yer var. Özellikle deprem bölgesinde görüyoruz, kolon kesme gibi bir zafiyete düşüp de, cahilliğe düşüp de bulunduğu, kullandığı mekanın kolonlarını kesecek bir insanın Salihli'de olmasını da istemem, görmek de istemem bir belediye başkanları. Bir hemşerimin böyle bir hata yapmasını inanın Salihli vatandaşından beklemem. Ancak biz arkadaşlarımızı görevlendirdik. Bununla ilgili komisyonlar oluşturduk, ekip oluşturduk. Arkadaşlarımız gelecekler, e, zabıtanın eşliğinde e, bu mekanları ziyaret edecekler. İmarla ilgili değişiklik olup olmadığını en azından üstünde oturan insanımızı rahatlatmak için bunu yapmak durumundayız. Öyle veya böyle binalarımızı sağlam yapmak durumundayız. Depreme dayanıklı binalar yapmak durumundayız. Daha önceki yönetmelikte kat yükseklik sınırlaması serbestti. Cumhurbaşkanımızın bu İzmir depreminden sonra yatay mimari ifadesini gördükten sonra biz artık o yükseklikleri sınırlandırdık. Bakanlığa bildirdik. Bizim Salihli'de şu anda beş katın üzerinde bir yüksekliğimiz yok.